Beni soldan vurdu değil mi?
Evet evet.
Karşıdan vurmadı.
Solda
Gelme gelme komutanım, gelme gelme.
Ha, ben karşıdan nasıl o kadar uzaktan vurabiliyor diyorum.
Komutanım gelme gelme. Köpek var gelme.
Meğersem soldan vurmuş ya.
Alo duyuyor musun? Köpek var.
Salak sus.
Erdem.
O içeri girerse dördümüz de öleceğiz galiba.
Orospu çocuğu içeri. İçeri nasıl girdi bu yavşak?
Oğlum niye ses yapıyorsun? Sese geliyorlar.
İçeri nasıl girdi abi?
İçeri giriyorlar.
Yatak var. Oy ver oy, anlasın öldüğümüzü, oy ver.
Oğlum biliyor zaten, biliyor.
Yavşak kaçıyor hep bunlardan bir şekilde.
Ee. Ulan ne sövüyor, dur şu. Dur şunu kaldıralım da gitsin.
Kaldır kaldır, bot ver.
Sövemiyor. Köpek girmesin.
Köpek gelmesin diye küfredemiyor.
Bizi de
Arkanda köpek gerizekalı. Bir saate kalkacak oğlum gemi, ölecek ki bu lavuk.
Çaresiz. Yok yok.
yukarı çıkarsa ölmez.
Ses çıkarmazsa şey olmuyor. Köpek gelemiyor. Lan ses yapma, ölecek şimdi. Ulan yaşar ya.
Abi içeri girmesini hiç beklemiyordum.
Ben ne yaptım oğlum?
Bir anda içeri girdi.
Ben ileride bak, ileride silah var diyeceksin sandım.
Bir şey yapmadım.
Solumda da silah varmış.
Ee,
Ve direkt kapıya koymuş. Sen nasıl ölmedin ona? Girdiğin gibi.
geçti.
Deniz üstü.
Ha.
Sesi duyunca direkt şey... Aa!
Ananı ananı az siktir öldü.
Oha. Yerden çıktı piç.
Ee,
Öldü öldü.
bence yaşar.
Kaç saati kaldı hadi oğlum.
Görünmüyor ki.
O zaman bir daha şu kostümizasyonla oynarsan bu oyunu yemin ederim iade ederim.
Edemezsin.
Demezsin de.
E, silerim, oynamam.
Şurada yakala şurada komik olur ya.
<laughs> Aynen.
Bu öle, ölecek mi bu arada?
Galiba öldü.
Yok hayır yaşamaz.
Yok ölmüyor.
Missing olacak.
Yok yok
Yok
Yok tamam
yaşamaz.
yok.
Mustafa.
tamam koymuş. Koymuş koymuş. <laughs>
Mustafa. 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 Mustafa bir daha item oynatırsan, bu oyunu oynarsan benim al.
Aynısını ben de dedim. Aynısını ben de dedim.
Oh, oh.
Bak Mustafa.
Ama çaresizliğin çok iyiydi.
Mustafa. Oğlum Titan çıktı bir anda yerden, ödüm koptu.
Ee,
Hayır bak ben ben size köpeği izledim. Bu Mustafa malı bağırıyor. Köpek içeri girip bunu öldürdü.
Bağırıyor.
<laughs> Eşek.
Bağırıyor gerizekalı. Köpek var usta gelmedi.
Hayır ben köpeği biliyorum. Çömelmişim, ses çıkarmıyorum, yürüyorum orada.
Ay.
Ananı satayım ha.
Benim ölüşü görmen lazım. Bilal diyor ki
Mustafa al şu itemi.